iki, bir. Hah. Nihayet uzun bir aranın ardından yine el cihazımla sizlere bir korku hikayesi yazdım. Dinleyelim bakalım. Bu gecenin hikayesi Fezadan Zuhur Eden Hediye. Dönem hikayesi ancak anlaşılabilsin diye daha karma bir dil tercih ettim. Ben müziksiz anlatıyorum. Siz arkaya dinlediğiniz müziği, atmosfer sesini açabilirsiniz. Uzay temalı bir hikaye ama farz edin ki ben bunu size bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda yaşlı bir Beyoğlu sakini olarak lüks bir apartman dairesinde ateş çıtırtılarının yükseldiği bir şöminenin dibinde anlatıyorum. Öyle hayalinizde canlandırın. Hikaye içinde hikaye. Bugün doğum günü olan Ozan Emre Uğurlu'ya, namı değer Ozanlardan Emre, bizim zalim diyeme <laughs> ithaf ediyorum bu hikayemi ayrıca. Başlıyoruz. Bu mektubu okumakta olan kıymetli vasim, vasilerim. Fatih'te oturduğum köşk haricinde sizlere bir de böyle bir mektup bırakmam belki başka bir mal veya para bahsi zannına yol açabilir. Evvela söylemeliyim ki kaleme aldığım bu mektup yıllarca yükünü taşıdığım, beni sizler de dahil tanıdığım tanımadığım her insanın deli olarak damgalamasına sebep olan, hiçbir zaman kimselere anlatmadığım gençlik senelerimdeki karanlık bir hatıranın faş edilmesidir. Ya ifşa edilmesi, açıklanmasıdır. bin dokuz yüz yirmilerin nihayetinde yahut bin dokuz yüz otuzların başlarındaydı zannediyorum. Hatıralarımın o devresi hafızamda pek de sarih değil. İnsan zihninin açıklayamadığı, muhayyilesine havsalasına sığmayan acayipliklere çatınca, delirmiyorsa bile kişiyi unutkanlığın, şuur kaybının dingin kollarına sürüklüyor. Belki benim gibi talihsizler böyle sükun bulabiliyor. Bu mektubu avukatıma teslim etmek üzere kaleme alıyorum. Ben ölene kadar gördüklerimi sadece ben bileceğim. Vefatımın ardından bu mektup hangi yakınımın eline geçerse hayattayken kimseye anlatamadığım o tuhaf sırrımı o da paylaşacak. Daima ketum, sessiz bir haleti ruhiyede oluşumu, bilhassa geceleri yıldızları seyrederken sık sık kederlenişimi, neredeyse çoğu zaman uykularımdan çığlıklarla uyanışımı izah etmekte kalmayacak. Mazimdeki o meyus, lain, lanetli hatırayı da ifşa etmiş olacağım. Meyus, uğursuz. Daha önce kimseye anlatmadığım, sadece bir kere yaşadığım dehşetin sıcağı sıcağına alelacele not aldığım hususi defterlerinden biri haricinde yazıya da geçirmediğim bu habis hatıramı, bu lanetli hatıramı, hem hafızamı zorlayarak sonradan hatırladığım hem de bir şekilde saklayarak buraya aktardığım hususi defterimden hareketle bu mektup vasıtasıyla okuyana, okuyanlara nakletmekteyim.
O tarihlerde sonradan İstanbul Üniversitesi adını alacak Darülfünun'un fezaya ve astronomiye meraklı birkaç öğrencisiyle kurduğumuz gayri resmi bir cemiyetimiz vardı. Gayri resmi diyorum zira biz herhangi bir kulüp adı altında faaliyet göstermiyorduk. Cemiyete benzetmemin sebebi ise sık sık bir araya gelip feza çalışmalarında astronomiye dair Fransızca, Almanca ve İngilizce neşredilen, yayınlanan yeni makaleleri, haberleri, kitapları okuyup üzerinde tartışmamızdı. Sıklıkla Sirkeci Garı'nın restoranında yahut Beyoğlu'nda Baylan Pastanesi'nde, bazen de sessiz sakin haldeyken denk geldiğimiz başka mekanlarda buluşurduk. Mektebi Sultani talebesi olup astronomiye meraklı genç arkadaşlar yahut talebe olmayıp bazı mecmualardaki yazılarımızdan hareketle mektuplaşarak tanıştığımız astronomi meraklısı kimseler de buluşmalarımıza iştirak ederdi. Bu çevreden tanıştığım bir takım asabiye buhranları, yani sinir krizleri, sinir bozuklukları sebebiyle ordudan pek erken emekliye ayrılmış, bizden yaşça bir hayli büyük olan Hatebi Bey isminde bir ahbabım vardı. Çok tafsilatını bilmemekle birlikte babası ve amcalarının da Sultan Hamid devrinin subaylarından olduğunu anlatmıştı bir keresinde. Kendisine miras kalan birkaç ev ve dükkanı satıp İstanbul'un epey uzağında, Boğaz'ın epey yukarısında, Karadeniz kıyısındaki bir balıkçı köyünün yakınında yüksekçe bir tepeye köşk yaptırmıştı. Arada bir şehre ineceği zaman gelmeden bir hafta önce hizmetkarın dediği hususi uşağıyla Boğaz kasabalarından biri üzerinden telgrafla, mektupla bana veya diğer ahbaplarıma haber gönderir. Kendisi de pereve yahut yelkenli başka tekneler vasıtasıyla Boğaz iskelelerine gelerek şirket hariye vapurlarıyla şehre inerdi. Karayolculuğunun midesine iyi gelmediğini söylerdi ki bir eşya taşıtacağı, kitap getirteceği zaman da bu balıkçı köyünün minik iskelesini kullanırmış. Öyle anlatırdı. Hatebi'nin insanlardan uzak kalışı ketumluğu alışageldiğimiz hallerindendi. Feza ile alakalı mevzulara duyduğu ilgi de hayli acayipti. Feza uzay. Dünya dışında da yaşayan canlıların, varlıkların olabileceği kanaatindeydi. Zavallı Hatebi, bu merakının onu nelere sürükleyeceğini hangimiz bilebilirdik? Her şey yağmura yakalanıp da Tophane tarafında ücra bir kahvehaneye sığınmamızla başladı. Bir iki cılız gök gürültüsünün çağrışımıyla elektriğin mucizelerine dair bir Fransız fen mecmuasında çıkan alelade bir makaleden açıldı mevzu. Bir alim elektriğin kudretinden faydalanarak şoka girmiş kimseleri kendine getirmenin kabil olduğunu, hatta akıl hastalıkları tedavisinde dahi kullanılabileceğini yazmış. Birkaç yıl önce İsviçre Cenevre Üniversitesi'nden iki fizyoloğun köpekler üzerinde yaptığı kalp çalıştırma tecrübelerinden de bahsetmişti. Cenevre Üniversitesi bu arada bir dipnot, Frankenstein'ın ee, memleketi. Öyle bir dipnotla geçeyim meraklısı için, belki çağrışacaktır. Mektuba devam edelim bakalım. Aramızda böylesine bir gücün ölümü de yenip yenmeyeceği üzerine hararetli bir münazara, tartışma patlak vermişken Hatebi de bu tartışmaya müdahil olmuştu.
Ekseriyetle insanı sessiz sessiz dinler, çoğu zaman sorulmadıkça katılıp katılmadığını beyan etmez, kalabalıklar içinde dahi kendi düşünceleriyle boğuşmayı tercih ederdi. Şimdi ise elektriğin kudretine dair yok efendim o kadar olmaz diyenlere karşı, diğerlere karşı olanların safında can siparhane tartışıyor, elektrikle yeni bir çağ kapısının aralanmasından falan bahsediyordu. Böylesine canhıraş bir şekilde tartışmaya girip sorular sorması hepimize acayip gelmişti. Bilhassa ben bu yeni bir çağ bahsinden işkillenmiştim. Bir aralar Darülbedayi'de tiyatro ile ilgilendiğimden, insanların jestlerini, mimiklerini ve yansıttıkları duyguları izlemeyi seve geldiğimden, onun bizden sakladığı bir şeyler olduğunu sezinlemiştim. Sonrasında başka başka konulara geçilerek bu tartışmadan uzaklaşıldı ve Hatemi'nin tekrar sessizleşip ilgisini kaybetmesi beni daha da şüpheye sevk etti. Onda bu konuda çekici gelen ne olabilirdi? Takip eden haftalarda yüz yüze görüşemesek de Hatemi'nin bize gönderdiği haberler ve mektuplarla bu şüphem daha da büyüdü. Hatemi kitap ve mecmua siparişlerini bizlerin aracılığıyla hallederdi. Onun ismini verip gönderdiği kimselere aldığımız kitap ve gazeteleri teslim ederdik, ücretini de gönderdiği adamlardan alırdık. Son haftalarda Hatemi'nin siparişleri acayipleşmişti. Bunu da ilk elde fark edemedik. Tepebaşı Kışlık Tiyatrosu'na piyes, bir piyes seyretmeye gittiğimizde fuayede söyleşirken konu Hatemi'nin garip siparişlerinden açıldı. Ta Avrupalardan muhtelif elektrik tetkiklerinde kullanılan, araştırmalarda kullanılan cihazlarla kimyada ve sair ilimlerde kullanılan ve her türlü eşyayı, en garibi de e, İstanbul'da bizim Ziya'ya yaptırdığı bakır uçları bulunan dört beş başlıklı alışılmadık bir paratoner ve çok sayıda bakır kabloyu satın almıştı. Arkadaşlarım çok üzerinde durmamıştı ama benim merakım ziyadeleşmişti. Bu yüzden temsilden çıkar çıkmaz Boğaz köylerinden biri de Hatemi için acele telgraf çektirip bu esrarını ne yapmak istediğini kısaca sormuştum. Kendisi tembihlemişti. Bir haber göndermemiz iktiza ederse ailesinden ötürü tanınan biri olduğundan Rumeli yakasında herhangi bir Boğaz köyüne telgraf çekilirse muhakkak kendisine ulaştırılacağını söylemişti. Hatemi'den cevap gelmediği gibi bir iki haftalık suskunluğa büründü. Artık kitap veya mecmua da istemiyor, buluşmalarımızda iştirak etmiyordu, katılmıyordu. Bir iki kere daha telgraf çektirdiysek de hiçbirimize cevap vermiyordu. Ölmüş olsa duyardık. Zira Boğaz köylerinde oturan balıkçılardan, kayıkçılardan cenazeye dair haber gelirdi. Bizden başka yakını yoktu. Peki bu esrarlı vaziyet neydi? Diğer ahbaplarımın merakı benimki kadar ziyade değildi. Hatta belki kaşla göz arasında evlenmiştir de hanımı İstanbul'a inmesine müsaade etmiyordur azizim diyenler dahi oldu. Pek üstüne durmadılar. Şehrin ve civarının aralıksız birkaç gün, belki de bir haftayı aşkın muazzam bir fırtınayla boğuşacağı evvelce duyurulmaya başlamıştı. Gazetelerde fırtına vakti için uyarılar çıkmıştı.
O esnada bana Boğaz köylerinden birinden yazılıp posta idaresinde, idaresi tarafından ulaştırılan hususi bir mektup geldi. Yazan bizim Hatemi'ydi. İnsanlığı ilgilendiren bir meseleyle boğuştuğunu ancak deli damgası yemekten çekindiğinden beni şahit olarak köşküne davet ettiğini yazmıştı hatırladığım kadarıyla. Diğer arkadaşlarımıza nispeten daha alakadar olduğum için beni çağırdı zannediyorum. Merakını dindirmek ve bir ahbabının insanlık tarihinde nasıl çığır açtığını görmek istiyorsan fırtına vaktinden önce çık gel. Kimseye bir şey belli etme diye yazmıştı son paragrafta ve adresi eklemişti. Orayla nasıl gelmese de en azından neyin peşinde olduğunu görmek istiyordum. Küçük bir bavul hazırlayıp bir iki dostuma Hatemi'yi ziyaret ettiğimi tafsilat vermeksizin, detay vermeksizin söyleyerek şirketi hayriye vapurlarından biriyle Altınkum'a Garipçe taraflarına doğru gidecektim. Ancak yolculuğum hava bozma emareleri göstermeye başlayınca Rumeli Hisarı da kesilince oradan öteye geçemeyince Rumeli Hisarı tarafında bir arabacıyla anlaşarak hareketsizken dahi sallanan eski bir faytonla Hatemi'nin tarif ettiği köy yolunu tuttuk. Bana da epey pahalıya patladı. Akşama doğru gökyüzü kara bulutlarla kaplanıp arada bir oraya buraya savrulan yıldırımlardan gayrı ışık görülmez oldu. Gök gürültüleri yeri göğü inletiyor, atlar güçlükle zapt ediliyordu. Yağmur şiddetlenmeye başlamışken arabacı beni sahili gören falanca köye bırakıp hızla geldiği yoldan geri döndü. Bir takım sebeplerden ötürü bu köyün ismini gizlemekteyim. Ben de yıldırım ışıltılarında görünen hayli büyük ve kasvetli, kenarında da genişçe ve büyükçe bir kulesi olan yarı ahşap köşkün olduğu tepeye elde bavul tırmanmaya başladım. Hatemi'nin evinin yakınlarında olduğu köydeymiş adam. Ayaklarımın altından akan çamur derelerine direnerek balçıklara bata çıka kendimi köşkün bahçe kapısına attığımda biraz rahatladım. Damlalar buradaki minik saçak altına da geldiğinden gücümü toplayıp köşkün kapısına vardım. Rüzgar tepede hayli sert esmeye başladığında buradaki saçak altında da damlalardan kurtulamamıştım. Üst kattaki odalardan birinde zayıf bir ışık belli belirsiz görünüyordu. Kapıyı yumruklayınca bir süre sonra o zayıf ışığın da solup gittiğini gördüm. Kapıyı yumruklayınca kapı hızla açıldı ve bir el beni içeriye çekip yeniden kapı sürgülenerek kapatıldı. Elindeki feneri zayıf ışığında zavallı Hatemi'nin solgun yüzünü haftalar sonra ilk kez gördüğüm o gece gözlerimin önünden gitmiyor. Beti benzi solmuş, göz altları uykusuzluktan morarmış, hayli zayıflamıştı. Beni görünce gözlerinde delice bir parıltı peyda oldu. Gelmeni hiç ummuyordum diyerek beni ahşap merdivenlere doğru yönlendirdi. O esnada da köşkün hemen bitişiğindeki kuleye geçildiğini zannettiğim taş duvara seyirtip ağır ahşap kapıyı sertçe kapattı. Bu hali bana hayli garip gelmişti. Sanki saklamak istediği bir şey vardı. Hemen ardından merdivenlerin altındaki mahzene seslenip "Vahap Efendi, misafirimiz geldi. Fazladan servis çıkar, şarap da getir" diye gürledi. Âli emektarımız dediği uşağı Vahap Efendi'den cılız bir emredersiniz sedası geldi.
Ben mütereddit adımlarla üst katın sahanlığına çıktığımda kendimi bir yemek masası, bir iki koltuk ve kanepeyle döşeli alelade bir oturma odasında buldum. Kapıları ardına kadar açık üç oda halen aklımda. En kenarda duvar dibinde yemek masasının orada bir yatak odası, hemen yan tarafta koca koca kitaplıklarla geniş bir kütüphane, köşkün kule tarafına dek düşen köşesinde de duvarlarda asılı notlar ve bir takım tablolarla hayli dağınık bir çalışma odası. Hatemi'nin yattığı odada üstümü değiştirdikten sonra yemek masasının oraya taşınmış paşa mangalının hemen dibindeki koltuğa adeta kıvrıldım. Pantolonlu, gömlekli, yelekli ihtiyar bir adam sofrayı henüz kurmuş merdivenlerden iniyordu. Bana bakmaksızın beyefendi birazdan teşrif buyuracaklar diyerek gözden kayboldu. Merdivenlerin olduğu büyük pencereden şavkayan yıldırımlarla ıslık çalan rüzgarın ve camları kamçılayan yağmur damlalarıyla öyle kasvetli bir hale düşmüştüm ki sanki bir daha o fırtına hiç dinmeyecekti. Hatemi ne olduğunu o an için anlayamadığım bir takım işlerini halledip sahanlığa gelince sofraya oturduk. Açlıktan ve yorgunluktan konuşma mecalim yoktu ama bir yandan da onun anlatacaklarını merak ediyordum. Şarabı ve sohbetimizin koyulaşmasını verdiği cesaretle "Kuzum nedir bu kitaplar, tablolar Allah aşkına?" diye sorduğumda, yazıyla hazırlanmış formül tablolardan bahsediyor. Sorduğumda heyecanla korkuyu aynı anda okumak kabil olan bakışlarını üzerime dikti. Fezadan zuhur eden hediyenin hakiki manasını çözüp insanlığın görmediği bir mevzuyu faş etmem yakındır, dedi sakince. Söylediklerinden hiçbir şey anlamamıştım. Fezadan zuhur eden hediye neydi ve insanlığı neden ilgilendiriyordu, ilgilendiriyordu? Yemeklerimizi bitirip mangalın üstünde kahvelerimiz pişerken defalarca sordum ama acele etmemi, her şeyi acele etmememi, her şeyi açıklayacağını söyledi. Ömrümü fezada bizden başka varlıkların olup olmadığına adamamın sebebini, ne için aradığım sorunun cevabına bu kadar yaklaştığımı sen de anlayacaksın diyordu. Değiştire değiştire tekraren. Sıklıkla bunları söylüyordu. Kahvelerimiz bitince öncelikle sakin olup göreceğim nesne karşısında sükunetimi korumamı söyledikten sonra beni çalışma odasına götürdü. Burada da kuleye açılan bir kapı vardı. Ancak o da kapısından farksızdı. İkimiz de birer lamba alarak o kapıdan geçtik. Ahşap merdivenler döne kıvrıla yukarıya ve aşağıya uzanıyordu. Önce aşağıya indik. Burada etrafı bakır tellerle ve demir çubuklarla çevrelenmiş alelade bir masanın ortasında çatlakları mavi mavi yanıp sönen yeşilimsi gri renkte bir taş vardı. Loşluğun içerisinde sanki içinde nefes alıp veren bir yaratık varmışçasına hafiften titreştiği fark, edi- fark ediliyordu.
Ne olduğunu bilmediğim şeyin yumurtası. İşte fezadan gelen hediye dedi iftiharla. Teller bu yumurtaya çakılmış bakır ve demir çubuklardan bazı elektrik cihazlarına ve yine bakır teller vasıtasıyla kulenin yukarısına doğru uzanıyordu. Tepedeki parotelere yıldırım düşmesini bekliyorum. O şokla içindeki bu uyuyan yaratık cana gelecek ve biz onunla karşılaşacağız, dedi heyecanla. Eğer ellerimle dokunup tetkik etmesem arkadaşımın delirdiğini düşünebilirdim. Lakin karşımda apaçık duruyordu. Hareket ediyordu hafif hafif. Yukarıya tekrar sahanlığın olduğu yere geçip birer kahve daha içerken Hatemi yumurtanın hikayesini anlattı. İstiklal Harbi senelerinde Anadolu'da olduğu esnada Polatlı sırtlarındayken bir göktaşının gerilerine düştüğünü görmüş. At sırtında oraya vardığında bu ışık saçan hareketli yumurtayı bulmuş. Köylüler cins sanıp parçalanmasın diye bir şekilde kutu ve çanta içerisinde taşımış, Ankara'da bir tanıdığına emanet etmiş. Harp bitince emanetini ondan alıp İstanbul'a dönüp kendini fezada hayat olup olmadığı çalışmalarına vakfetmiş. Herkesten uzak bu köşkte gökyüzünü izleyip notlar çıkarmış. Yurt dışından kimselerle yazışmalar yürütmüş. İçindeki varlığı öldürmeden uyandırmanın yollarını ararken elektrikle yapılan denemeler ona fikir vermiş. Peki uyanan şeyin ne olacağını biliyor muyuz diye sorduğumda yüzü asılmıştı. Yaşamadan tecrübe edemeyiz diye deyip geçiştirdi. Tehlikeyi göze aldığı aşikardı. Bana hayli çılgınca geliyordu ama gözümün önündeki o acayip nesne karşısında çaresizdim. Dünya dışındaki yaşamı görmek için şu kuledeki paratörlere yıldırım düşmesini beklemeye başladık. Ben yorgunluğum sebebiyle istirahat etmek istediğimi öne sürdüm o an ama aslında kendimle baş başa kalıp düşünmeye ihtiyacım vardı. Aşağı kattaki bir odayı hazırlattığını söyleyerek uşağını çağırttı. Vahap Efendi beni hayli küçük bir yatak odasına götürüp su ve havlunun yerine ayak yolunu gösterdikten sonra yeniden mahzendeki odasına indi. İçimde büyüyen bir korku vardı. Sebepsiz gibi geliyordu ancak yersiz sayılmazdı. Ya o fezadan gelen hediye bize bela getirirse? Korkumdan kapının üstündeki anahtarı çevirip sanki bir şey gelecekmiş gibi önüne bir sandalye dayayarak kendimi yatağa bıraktım. Fazla düşünmeye mecal bulmadan uyuyup kalmışım. Yorgunluğu ve havadaki kasvetin tesiriyle tarifsiz kabuslarla boğuşurken binayı temellerinden sarsan korkunç bir gürültü ve camlardan akseden kör edici beyazlıkta bir ışık sağanağıyla yerimden sıçradım. Ortalık sakinleştiğinde arkadaşımın sevinç naralarını işittiğimi hatırlıyorum. Tam kalkıp kapıya yürüyeceğim sırada duvarlarda yankılanıp ta benim bile duyduğum çığlıklar yankılanmaya başlayınca duraksadım. Hatemi yardım isterken cümlesi ve çığlığı yarıda kesilmişti. Yanıma amca yadigarı tabancayı al, tabancamı almayışıma küfrederek duvara doğru gerilediğimde bu sefer Vahap Efendi'nin sesini duydum. Adamcağız gelme, gelme diye haykırırken canhıraş çığlıklar attığını, döşemeler üzerinde tepindiğini alenen işittim. Kapımın hemen önündeydi. Kapının altından kanlar sızmaya başlayınca elim ayağım boşuna yazdı. Duvarlardan güç alarak düşmemi son anda engelledim. Zihnim kontrolümü ele geçirmişti. Eğer düşersem kapının ardındaki şeyin gürültümü duyma ihtimali vardı.
Güçlü pat, pat sesleri eşliğinde uzaklaşan bir kütlenin hırıltısını işittiğimde kendimden geçip bayılmışım. Son hatırladığım kapımın sayısız kez tırmalanma sesleriydi. Uyandığımda etraf karanlıktı ama kaç gün geçtiğini hatırlamıyorum. Zira hem açtım hem de hayli susamıştım. Tahminimce bir günü baygın geçirmiştim. Hatemi'nin uğursuz maksadının hasıl olmasıyla dirilen fezadan gelme mahlukat kapıyı açmaya muvaffak olamamıştı. Tedirgince yeniden yaktığım fenerle kapıdan dışarı çıktığımda döşemedeki ve kapıdaki tırmık izleri dehşetle seyrettim. Zavallı Vahap parçalanmış vaziyette sokak kapısına doğru uzanmış hareketsiz yatıyordu. Ses çıkarmaya korkarak en ufak bir tıkırtıyı duymaya çalışarak yavaşça kulenin kapısına doğru seyirttim. Kapı ardına kadar açıktı. İçeriye girdiğimde de Hatemi'nin cansız bedenini ve garip, kurumuş, sümüksü bir sıvıyla kaplı yumurta parçalarını dip dibe buldum. Zavallı ahbabım başımıza nasıl bir bela açtığını acaba tahmin edebilmiş miydi? Tam o meyus yaratığın nerede olabileceğini düşünürken kulenin yukarısından gelen hayli büyük bir kedi mırıltısını andıran hırıltı ve tırnaklı pençeleri tahtaya sürtündüğünde çıkarttığı sesler beni kendime getirdi. Sokak kapısından çıktığım gibi çamurların içinde fenerimin düşüp sönmesi pahasına düşe kalka yuvarlanarak balıkçı köyüne gittim. Maksadım birilerinden yardım istemekte, evlerine saklanmaktı. Kapalı havada tam görmeyerek kapısı açık evlerden birine daldığımda aynı köşktekine benzer o kesif korkuyu fark edince, kokuyu fark edince el yordamı girdiğim evdeki kapının yanındaki eski kandili yanındaki kibrite güç bela tutuşturuverdim. Altı balıkçının cesedi loş ışıkta meydana çıktı. Gayri ihtiyari bağıracakken kendimi zor tuttum. Kan lekelerinin yanında boş mermi kovanları ne tür bir canavarla karşı karşıya olduğumu gösteriyor gibiydi. Diğer evlerin yanından geçip rıhtıma çıktığımda da bu civarda canlı namına bir şey kalmadığını fark ettim. Bir kayık bulup denize açılarak, zira atlar parçalanmıştı, oradan uzaklaşmayı tasarlarken hızlı hızlı yürüyen insan boyutunda bir mahlukun belli belirsiz silüetini yıldırım şavkılar, şavkımalar arasında gördüm. Işıl ışıl gözler ve sallana sallana köye yaklaşan o biçimsiz beden karşısında metanetimi korumaya çalışarak kendimi denize savurmuşum. Rüzgar ve dalgalarla boğuşa boğuşa oradan uzaklaşmaya çalışırken zannediyorum tekrar bayıldım. Kendime geldiğimde komşu köylerden olduğunu tahmin ettiğim bir yerde uyandım. Beni denizde bulduklarını söylediler ama fazla bir açıklama yapmadılar. Gelen jandarma subaylardan birine izahat verdim. Komşu köye giden köylülerden biri cesetleri ve bir acayip hayvanın varlığından bahsedince jandarmaya haber vermişler. Jandarma bölgeyi arayıp taramışsa da herhangi bir hayvana rastlayamamış. Benim o köyden kurtulduğumu öğrenince de sorgulamaya gelmişler. Deli yaftası yememek için sustum ve şuurumu kaybetmiş numarası yaptım. Ahaliyi endişeye sevk etmemek adına mı yoksa gaile olur diye mi bilmem basına çıkmasına izin de verilmedi. Köyün isminin kayıtlardan silindiğini bir ahbabı vasıtasıyla öğrendim. O yüzden burada tekrar açıklamaya lüzum duymamıştım.
Nitekim Ankara'dan gelen bir iki görevli daha beni bu sefer evimde sorguya çekerken bana bir fotoğraf göstererek bu varlıklardan başka yerlerde de görüldüğünü, kimseye bahsetmememin yararıma olacağını söylediler. Bugüne kadar benden uzak durulmasını, adımın deliğe çıkmasını bu habis hatıramın ifşaatı açıklayacaktır kanaatindeyim. Bugün o yaşadığım dehşetin tanıkları da Boğaz'ın Karadeniz tarafındaki o balıkçı köyde mevcut değildir. Zira bu mektubu kaleme almadan önce son bir kere daha cesaretimi toplayıp o yerleri tekrar gezdim. Ahbabım Hatemi'nin köşkünün de mahzenlerine kadar yıkılmış olduğunu gördüm. İnsanlık alemine külliyen yabancı o dehşet hala yaşıyor. Buna hiç şüphem yok. Bazen gazetelerde ve mecmualarda, dergilerde o taraflara dair okuduğum kaybolan insan ve hayvan vakaları benim için pek tatsız bir hatırlatmadır. Cin miydi, şeytan mıydı? Yoksa biz aciz insanlar fezanın böyle uğursuz hediyelerini görerek mi bu mahluka veya bana denilenler doğruysa mahluklara böylesine isimler taktık, emin değilim. Geldikleri yerde başkaları da varsa, senelerden beri zihnimde dönüp duran soru. Ben de Hatemi gibi fezadaki hayatı ararken delirdim işte. Cevabı beni huzursuz etse de bu hakikattir. Tek emin olduğum bu mektup şayet okunuyorsa nihayet vefat etmişimdir. Ölümün kolları arasında olmak beni o yaratığın fezadan inebilecek diğer dehşetlerin korkusundan azade kılıyor. Sadece kalanlar için korkuyorum. O gece bize gönderilen hediyeden daha fazlası gelecek. Buna eminim. Er ya da geç. Sizler için yazıldı, okudu. H P Lovecraft'ın Uzaydan Düşen Renk adlı öyküsünden, Mary Shelley'in Frankenstein adlı romanı ve James Whale'in bin dokuz yüz otuz bir tarihli Frankenstein film uyarlamasından ve Ridley Scott'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli Alien filminden ilhamla yazıldı. Gerçek veya kurgu, hikaye hikayedir. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola efendim.